3, 2, 1.
Ay çok tatlı.
Aa, teşekkürler.
Ay çocuklar, bunu biri fotoğrafını çeksin lütfen.
Çok sağ olun. Biz de sizi
Ben hemen aldım.
Sizi çok özledik hocam. Çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız.
Teşekkürler.
Değerli hocalarım, çok seviyorum sizi.
Her şey için çok teşekkürler.
Sağ olun. Siz de sağ olun. Çok incesiniz, çok kibarsınız. Çok sağ olun.
Gerçekten bu dönem hepimiz için çok zorlu geçti. Sizler çok zorlandınız, bizler de çok zorlandık. Belki hani herkesin hayatında ilk kez karşılaştığı bir şekilde bu. O yüzden yani emeğiniz bizde yadsınamayacak şekilde hani büyük. Böyle bir şey yapmak istedik açıkçası. Umarım mutlu olmuşsunuzdur.
Teşekkür ederiz. Vallahi sağ olun. Çok güzel bir jest oldu.
Çok tatlısınız ya.
Size teşekkür
Evet.